Van, Doğu'nun incisi. Türkiye'nin en uzun sınırlarından birine sahip olan Van, düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığı için teşebbüs edilen hat üzerinde bulunuyor.
Yat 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 polis yat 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 yat. Polis. Hey. Say abi minik minik onları transfer ediyor.
Düzensiz göç, bir ülkeye yasa dışı giriş yapmak, bir ülkede yasa dışı şekilde kalmak veya yasal yollarla girip yasal süresi içerisinde çıkmamak olarak tanımlanıyor. İran devletiyle olan iki yüz doksan beş kilometrelik sınır dağlık bir topografyaya sahip. Afganistan, Pakistan, İran ve hatta Afrika kökenli göçmenler bu bölgeden Türkiye'ye veya Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçiş yapmaya çalışıyor.
Düzensiz göçmen şahısların geçtiği güzergah, tarihi İpek Yolu dediğimiz üç farklı güzergahtan geçer. Birincisi ülkemizin Van'ın bulmuş olduğu direkt orta güzergah. Diğerisi kuzey güzergahımız, yani Karadeniz bölgesi. Orada Ukrayna, Ukrayna-Rusya savaşından dolayı bir duraklama mevcut. Bizim yoğun baskılarımız sonucunda bu direkt geçiş şu an alt tarafı güney kısmımıza kaydı. Irak, Suriye bölgesi üzerinden Akdeniz açılıp Akdeniz'den tekne veya botlarla Avrupa'ya ulaşmak.
Birleşmiş Milletler verilerine göre zorla yerlerinden edilen insan sayısı dünya genelinde yüz on milyona yaklaşarak rekor seviyelere ulaştı. Üç kıtanın kesişim noktasında yer alan Türkiye'de düzensiz göçün rotasında bulunuyor. Geçmişte transit ülke konumunda olan Türkiye, gelişen ekonomisi ve yaşam koşullarıyla birlikte son yıllarda aynı zamanda hedef ülke haline geldi. Bölge ülkelerde iç karışıklıkların, ekonomik ve siyasi belirsizliklerin giderek artması yasa dışı göçü hızlandıran bir unsur oldu. Buna karşın Türkiye, göçmen kaçakçılığıyla mücadelede etkin bir politika yürütüyor. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü göçleri karada, Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri de Karadeniz, Akdeniz ve Ege Denizi'nde etkin şekilde düzensiz göçle mücadele ediyor.
Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın yanı sıra yasa dışı geçişlerin önlenmesi ve kaçakçılık faaliyetlerinin durdurulması amacıyla bölgeye gönderilen otuz beş timden oluşan yedi yüz elli özel harekat polisi de devriye, gözetleme ve pusu faaliyetleriyle Van-İran sınırını kontrol altında tutuyor.
Arkadaşlar, Allah'a emanet, hayırlı görevler. Sağ ol!
Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayinde yaptığı önemli atılımlar, yerli ve milli silah ve güvenlik sistemlerinin bir bir hayata geçmesi, ülke sınırlarının korunmasında da teknolojiyi ön plana çıkardı.
Sınır hattımızda bulunan duvarımızda gözetleme kuleleri mevcut. Bu kulelerimizde kızılötesi ve termal kameralar etkin olarak kullanılmaktadır. Ayrıca araçlarımız, zırhlı araçlarımızın özellikle Ejder ve Yalçın araçlarımız üzerinde bulunan termal ve kızılötesi kamera sistemleriyle de anlık olarak sınır bölgesinin güvenliğini sağlamaktayız.
Ayrıca sınır bölgelerinde devriye görevi yapan insansız hava araçları da yasa dışı geçişlerin tespitinde önemli görevler üstleniyor. İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan Göç İdaresi Başkanlığı. Başkanlığın verilerine göre iki bin yirmi üç yılında yüz yetmiş yedi bin beş yüz doksan düzensiz göçmen yakalandı. altmış yedi bin dört yüz altmış üçü Afgan, elli altı bin beş yüz yirmi altısı Suriye, on yedi bin yedi yüz kırk altısı Filistin, on üç bin sekiz yüz kırk biri Türkmenistan, on iki bin yedi yüz altmış dokuzu Fas uyruklu. Bu rakam strateji belgesi ve eylem planının hayata geçmesinden önceki yıl olan iki bin on dörtte sadece elli sekiz bin altı yüz kırk yedi idi.
Son zamanlarda gelen göçmen sayısının yüzde kırk kırk beş bandında bir azalma meydana geldiğini biz kendi yapılan çalışmalarımızdan takip ediyoruz. Yani ülkemize gelen göçmen şahısların yaş ortalaması on sekiz ile otuz aralığında değişir.
Son yıllarda yoğun bir düzensiz göç baskısı altında olan ülkemiz, Avrupa ortalamasının çok üzerinde bir başarıyla geri göndermeler gerçekleştiriyor. Sınır dışı işlemlerinde insan odaklı göç yönetimi anlayışından da taviz verilmiyor. Avrupa ülkelerinin sınır dışı başarı oranı yüzde on bir. Ülkemizin sınır dışı başarı oranı ise yüzde yetmiş olarak kayıtlara geçti.
Türkiye, düzensiz göç konusunda birçok ulusal ve uluslararası kurumla da işbirliği içinde hareket ediyor. Türkiye'de yirmi sekiz adet geri gönderme merkezi bulunuyor. Bu merkezlerde düzensiz göçmenlerin tüm temel ihtiyaçları karşılanırken, göçmenler insan haklarına saygılı muamele görüyor. Buna karşın Yunanistan'da iki bin yirmi yılından bu yana geri itmelerden kaynaklı yüz yetmiş göçmen hayatını kaybetmişti. Düzensiz göçmenler Yunan unsurlarınca Türk karasularına geri itiliyor. Bindikleri lastik botlar patlatılıyor, motorları sökülüyor ve denizde ölüme terk ediliyorlar. Düzensiz göçmenlerin son umuduysa Türk sahil güvenlik ekipleri oluyor. Karada, havada, denizde. Türkiye tüm güvenlik unsurlarıyla zorlu arazi ve hava şartlarına rağmen ülke sınırlarından kaçak geçişleri engellemek için yedi gün yirmi dört saat esasına göre mücadeleye devam ediyor.